Washington'dan herkese merhaba. V O A Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo V O A ile karşınızdayız. Ben Serdar Cebe. Amerika ve dünyada ön plana çıkan haberleri programımızda her zaman buluyorsunuz. Bakalım bugünkü haber başlıklarımızda neler var? Bugün Amerika'nın konuştuğu konulardan birisi. Temsilciler Meclisi Başkanı McCarthy koltuğundan oluyor mu? Demokratlar aşırı muhafazakar cumhuriyetçilere destek verecek mi sorusu soruluyor. Serhan Akif Akyıldız detayları bize anlatacak. Trump hakkındaki sivil dolandırıcılık davasında ikinci gün ve Trump bugün de aslında katılmak zorunluluğu yok ama New York'taki duruşmadaydı. Neler dedi? Uzmanlar ne diyor? Aynı saatlerde Hunter Biden, başkanın oğlu, silah bulundurmak konusundaki suçlamalarla ilgili hakim karşısındaydı. Neler söyledi? Begüm Dönmez Ersöz bize aktaracak. Başka haberlerimiz de var. Amerika'ya dair Stüdyo V O A başlıyor. Amerika tarihi bir gün yaşıyor. Temsilciler Meclisi Başkanı ilk defa koltuğundan indirilebilir. Cumhuriyetçi Kevin McCarthy'den bahsediyoruz. Dün de sizlere bu konuyla ilgili detaylı haberlerimizi aktarmıştık. Koltuğundan edilmesi için önerge verilmesi bekleniyordu ve o önerge verildi. Kongrede olağanüstü bir gün yaşanıyor. Hemen ayrıntılar için Serhan Akif Akyıldız'a dönelim ve soralım. Serhan, kongre tam anlamıyla karışık bir durumda. Özellikle de Cumhuriyetçiler. McCarthy ile ilgili oylama ne zaman yapılıyor? Kulis bilgilerinde neler var?
Serdar, McCarthy ile ilgili oylamalardan biri yapıldı. İkincisine final oylama, oylamasına geçilmek üzere şu anda oturum Temsilciler Meclisi'nde gerçekleşiyor. Yaklaşık bir, bir buçuk saat önce ilk oylama yapıldı. Prosedür oylaması, yani bu önergeyi gündeme alalım mı, genel kurulda oylayalım mı oylaması yapıldı. Ve o oylama çok kritik önemdeydi. Bir nevi o oylamanın sonucu Kevin McCarthy'nin kaderini belirleyeceği belirtiliyordu. Ve o oylama sonucunda Kevin McCarthy kaybetti diyelim özetle. Cumhuriyetçiler, Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçiler Matt Gaetz'in liderliğinde diyelim aşırı sağcılar sayısı altı beş altı olarak değerlendiriliyordu. on bir oy çıktı ve tabii on bir oya demokratların çoğunluğu da destek verince Cumhuriyetçiler bir nevi Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçiler azınlıkta kaldı. Aşırı sağcı kesimle Cumhuriyetçi Parti içinde demokratlar birlikte oy kullanmış oldu. Kevin ve bu ikisinin birlikte oy kullanmasıyla da Şimdi ana oylamaya geçilecek, final oylamasına ve şu anda da o final oylamasına geçilmeden önce Temsilciler Meclisi'nde konuşmalar yapılıyor. İlginçtir, Cumhuriyetçi Partililer kendi aralarında konuşuyorlar. Demokratlar henüz söz almadı. Matt Gaetz niye bu önergeyi verdiklerini anlatıyor, Kevin McCarthy'nin koltuğundan edilmesi için. Diğer tarafta Cumhuriyetçilerin çoğunluğu diyelim, onlar da niye Kevin McCarthy'nin koltuğundan edilmemesi gerektiğini belirtiyorlar konuşmalarında. Ama bu oylama gösterdi ki büyük ihtimalle Kevin McCarthy Temsilciler Meclisi'nde Temsilciler Meclisi'nin başkanı koltuğunu kaybetme ihtimali oldukça yüksek. Kevin McCarthy bu tartışmalar başladığından bu yana hep umutlu mesajlar veriyordu. Sabaha da öyle mesajlar vererek başladı. Onu bir dinleyelim, ardından devam edeceğiz.
I have fallen many times. There was a time I, I became speaker and I couldn't, and you guys all counted me out.
Birçok defa zor durumda kaldım. Temsilciler Meclisi Başkanı benim. elli beşinci başkanıyım.
I'm speaker, the fifty-fifth Speaker of the House.
Hükümetin kapanacağını da kesin gözüyle bakıyordunuz.
You're confident the government was gonna shut down.
Borç limiti konusunda uzlaşma olmayacağını düşünüyordunuz.
You were confident the debt ceiling was gonna shut down.
Ama her defasında eğer bir sorun varsa ben bunu bir karşı koyma olarak algılarım ve bu karşı koymanın üstesinden geleceğiz ve yolumuza devam edeceğiz.
That doesn't mean, look, I, I, I'm a conservative, I'm a Republican, I'm a conservative who wants to get things done. Um, look, I, I know we live in uh,
Tabii yolumuza devam edeceğiz dedi ama bu az önce anlattığımız prosedür oylamasından önceki açıklamasıydı ki, açıklamasıydı ki kamuoyuna yansıdığı kadarıyla Temsilciler Meclisi'nde McCarthy'yi destekleyen Cumhuriyetçileri, Cumhuriyetçilerden bazıları demokratlarla kapalı kapılar ardında görüşmeler gerçekleştirdiler. Onların desteğini yokladılar. Demokratlar kendi gruplarını kapalı kapılar ardında topladılar. Demokratların lideri Hakeem Jeffries Temsilciler Meclisi'nde açıklamalar yaptı. O da gün boyu açıklamalar yaptı. İlk açıklamalarında açıkçası net konuşmaktan kaçındı. Bu cumhuriyetçilerin işi, biz karışmayacağız, kendileri temizlesinler bu işi şeklinde açıklamalar yaptı. Ama daha sonra kendileri de demokratların da Kevin McCarthy'nin koltuğundan olması yönünde oy kullanacağını belirttiler. Şimdi Washington'da tarihi bir gün yaşanıyor. Birkaç saat içinde Kevin McCarthy'nin kaderi netleşecek diyebiliriz Washington'da Serdar.
Serhan, önemli bu oylama. Biraz daha e, detay alalım. E, beklentiler neler? Bundan sonra neler olabilir? Kulislerde neler konuşuluyor? Onları da aktarır mısın bize?
Şimdi kolay değil. Amerikan tarihinde bir ilk yaşanıyor. Bugün daha önce bin dokuz yüz on yılında benzeri bir durum yaşanmıştı. O yapılan oylamada Temsilciler Meclisi Başkanı koltuğundan olmamıştı. Ardından iki bin on beş yılında yaşanmıştı. iki bin on beş yılında önergeye destek arttığı bir dönemde o dönemki Temsilciler Başkanı John Boehner'in Koltuğundan olması için önerge verildiğinde ve o önergeye destek arttığı bir dönemde Temsilciler Başkanı kendisi istifa etmişti. Yani ilk defa bir oylamada görünen diyelim şimdilik Temsilciler Meclisi Başkanı koltuğundan olacak. Peki ondan sonra ne olacak eğer koltuğundan olursa? Temsilciler Meclisi Başkanı seçildiğinde kendisi eğer kendisine herhangi bir durum olması durumunda yerine geçecek isimlerin listesini veriyor. O işte listenin başındaki isim geçici olarak Temsilciler Meclisi Başkanı olacak ve ondan sonra da yeni bir Temsilciler Meclisi Başkanı'nın seçilmesi için süreç başlayacak. O yeni Temsilciler Meclisi'nin Başkanı seçilmesinde Kevin McCarthy kendisi yine aday olabilir. Ama bu noktaya hiç gelinmeyebilir de geçtiğimiz günlerdeki yayınlarımızda biraz bahsetmiştik. Kevin McCarthy zaten dokuz ay önce seçilirken de partisi içindeki aşırı sağcı gruba tavizler vermişti. Önergeyi Temsilciler Meclisi'nin başkanı koltuğundan olması yönündeki önergeyi tek bir Temsilciler Meclisi üyesinin verebileceğini kabul etmişti. Aşırı sağcılara bu tavizi vermişti. İşte bunun üzerinde de tek bir üye, Florida Cumhuriyetçi Temsilciler Meclisi üyesi Matt Gaetz bu önergeyi verdi ve bu önergenin üzerinde de şu anda Amerika'nın en önemli gündemi diyebiliriz. Tabii seçimler yaklaşıyor. iki bin yirmi dört bütçe geçici olarak hükümetin kapanması önlendi ama Kasım'ın ortasına kadar böyle bir ortamda hükümetin kapanması Kasım ayında tekrardan tartışmalar başlanacak. Seçimler yaklaşıyor. Cumhuriyetçi Parti için hiç de iyi olmadığı yorumları yapılıyor. Özellikle Cumhuriyetçiler kendileri, Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçiler iki bin yirmi dörtteki seçimlerde bu yaşananlar nedeniyle çoğunluğu kaybedebiliriz diyorlar. Zaten çok az bir üstünlükleri var demokratlara. Yani kısaca siyaset Washington'da iyice çalkalanıyor diyebiliriz Serdar.
Kongrede Temsilciler Meclisi'ne tarihi bir an yaşanıyor. İkinci oylamayı bekliyoruz. Bütün ayrıntıları Serhan Akif Akyıldız bize aktardı. Kevin McCarthy Temsilciler Meclisi Başkanı koltuğundan olabilir. Başka ihtimaller neler? Onların hepsini Serhan'dan aldık. Teşekkürler Serhan. Bugün Amerika'da konuşulan başka konular da var. Tabii Donald Trump eski başkan bugün de avukatlarıyla Manhattan Adliyesi'nde aleyhine devam eden davanın ikinci gününde savunmasına devam etti. Duruşmada avukatlarıyla sık sık konuştuğu görüldü. Davanın Aralık ayına kadar sürmesi bekleniyor. Hakim Arthur Engoron, başsavcının Trump'ı temel işlemlerle değil iki bin on dörtten sonra gerçekleşen ve başsavcının iddialarına dahil edilen mali tablolarla ilgili olarak dava ettiğini belirtti mahkemede. Neler yaşandı hemen Begüm Dönmez Ersöz'e soralım. Begüm, sanırım Trump aslında bu davaya katılmak zorunda değil. Biraz da bunu seçim stratejisi olarak mı kullanıyor? Ne diyor uzmanlar?
Evet, öyle de denebilir Serdar. E, katılmak zorunda değil. Bu bir ceza davası olmadığı için, sivil bir dava olduğu için ama e, bizzat e, hakim karşısına çıkarak New York'ta e, dün olduğu gibi e, Trump bugün de yine dava için hem mahkeme binası dışında hem de koridorda bekleyen kameralar ve basın mensuplarını kamuoyuna kendi mesajını vermek için kullandı denilebilir bugün ikinci günde de. Dünkü duruşmada yüzünde genellikle kızgın ve öfkeli bir ifade olduğu gözlemlenen Donald Trump bugün basın mensuplarına, gazetecilere duruşmaya ara verildiğinde yaptığı açıklamada savcıyı ve yargıcı yine hedef almayı sürdürdü diyebiliriz. Çünkü Donald Trump savcının, Demokrat Partili başsavcı Letitia James'in davaya bakan yargıcı Trump'ın mal varlıkları ile ilgili olarak yanlış yönlendiren bir takım ver, bilgiler verdiğini iddia etti ve bu sebeple de davanın düşürülmesi gerektiğini ileri sürdü Donald Trump. Donald Trump bu yargılama sürecinde bir noktada ifade verecek, listede adı var ve kendisi de gazetecilere yaptığı açıklamada uygun bir zamanda ifade vereceğini söyledi Donald Trump. Hatırlanacağı üzere dün yayınımızda aktarmıştık. Davaya bakan yargıç geçen haftaki kararında Donald Trump'ın ve şirketlerinin uygun koşullarda kredi alabilmek amacıyla mal varlıklarının değerini şişirdiğine kanaat getirmiş ve bu sebeple de Donald Trump'ın New York'ta iş yapmasını, şirketlerini yönetmesine imkan veren bir takım ruhsatların iptal edilmesi emrini vermişti yargıç ve bugünkü duruşmada Trump'ın avukatları bir takım itirazlarını gündeme getirdi. Ancak yargıç dedi ki bu yargılama sizin itirazlarınızı gündeme getireceğiniz, benim almış olduğum, halihazırda almış olduğum kararla ilgili itirazlarınızı gündeme getireceğiniz bir platform değil dedi. Temyiz süreci denilen şey bu yüzden var ifadesini kullandı yargıç. Bugün yine bugünkü duruşmada Trump'ın eski muhasebecisi Donald Bender yine ifade vermeyi sürdürdü. Burada da başsavcı Letitia James'in aslında Trump'ın ve şirketlerinin, ona bağlı şirketlerin kendi muhasebecilerine bile yanlış bilgi verdiğini, onları bile aldattığı tezini işlemeyi amaçladığı ifade ediliyor Başsavcı Letitia James'in bu süreçte. Trump yine bugünkü duruşmada Bender ifade verirken zaman zaman avukatlarıyla konuştu, önündeki mahkeme belgelerini inceledi. Suçlamaları reddediyor Trump ve bütün bu dava sürecinde, yargılama sürecinde malum iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi dört başkanlık seçimleri için aday ve siyasi olarak hedef alındığını iddia ediyor Trump. Uzmanlara göre bu dava, New York'ta görülen dava hem Trump'ın malum para açısından hem de E, siyasi kariyeri, geleceği ve itibarı açısından da önem taşıyor. Bir uzman görüşünü hemen aktaralım yayınımızda, sonra da devam edelim.
This is just a civil case, so Trump can't go to jail, but he could be forced to pay millions of dollars in fines.
Bu sivil bir dava. O nedenle bu yargılama kapsamında Trump cezaevine girmeyecek ama milyonlarca dolar para cezası ödemek zorunda kalabilir.
And the Attorney General's office is asking for a two hundred fifty million dollars judgment.
Savcılık iki yüz elli milyon dolar talep ediyor.
That's significant in and of itself.
Trump dört farklı yerde dört cezai davayla karşı karşıya ve şimdiden avukatlarına on milyonlarca dolar ödüyor.
Trump is dealing with four different criminal cases in four different jurisdictions, and he's already paying his lawyers tens of millions of dollars.
Büyük bir para cezasına mahkum olursa kampanyası için de para toplaması zor olacak.
So if he gets hit with a judgment here, it's gonna be difficult for him to continue fundraising.
Bu dava parayla ilgili olsa da eski başkanın itibarı açısından önem taşıyor.
Dealing with four different criminal cases in four different jurisdictions, and he's already paying his lawyers tens of millions of dollars.
Trump'ın cazip taraflarından biri inanılmaz bir iş adamı olmasıydı. Şimdi kamuoyu mülklerinin değerini şişirdiğine ikna olursa bu ona siyasi olarak ve kamu algısı açısından zarar verebilir.
If he gets hit with a judgment here, it's gonna be difficult for him to.
Uzman görüşü bu şekilde. E, yargılama sonucunda Trump'ın bu şirket imparatorluğu ve New York'taki faaliyetleri büyük bir darbe alabilir. İşte bu sebeple Trump'ın avukatlarının e, bu kararı, davayı temyize taşıması bekleniyor. Aralık ayına kadar e, devam edecek bir süreçten e, bahsediyoruz en azından ve yargılama sürecinde ifade vermesi beklenen başka isimler de var. Bunlar Trump'ın e, şirketinin eski mali işler müdürü e, bir tanık olarak ifade verecek ve onun dışında yine Trump'ın eski avukatı Michael Cohen de bu yargılamada ifade vermesi beklenen isimler arasında yer alıyor Serdar.
Evet, şimdi aynı gün Trump'la mahkemeye çıkan başka bir isim, Başkan Biden'ın oğlu Hunter Biden da mahkemedeydi ve iki bin on sekiz yılında yasa dışı uyuşturucu kullandığı iddiasıyla yaptığı bir ateşli silah satın alımı ile ilgili üç silah suçlamasını kabul etmedi. Ne var bu davanın ayrıntılarında, duruşmada neler yaşandı?
Hı hı. Ee, A B D Başkanı Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden Delaware'deki e, duruşmaya e, üzerinde koyu renk bir takım elbiseyle geldi. yirmi beş dakika sürdü bugünkü duruşma. Yargıç karşısına çıktığında Hunter Biden kendisine yöneltilen suçlamaları e, reddetti. Sonra da mahkeme binasından e, altı araçlık bir konvoyla e, ayrıldı. Hunter Biden hakkında geçen ay iki bin on sekiz yılında ateşli silah, tabanca almak için doldurulan federal formda yalan söylemek, yalan beyanda bulunmak ve silah bulundururken de yasa dışı uyuşturucu kullanmakla bağlantılı üç suçlama getirilmişti Hunter Biden'a yönelik. Hatta Temmuz ayında Hunter Biden Wilmington'da yapılan duruşmada hakim karşısına çıkmıştı. Savcılıkla bir anlaşmaya varması üzerinde duruluyordu Hunter Biden'ın. Hatta bu anlaşma kapsamında Hunter Biden vergi, ayrı bir kendisine getirilen vergi suçlamasını kabul etmesi karşılığında e, yasa dışı uyuşturucu kullanmama ve e, iki yıl e, boyunca da ateşli silah bulundurmaması e, koşuluyla e, diğer suçlamalardan hüküm giymeyecekti. Yani o dönem e, varılması olası anlaşma bunun üzerine inşa edilmişti. Fakat yargıç bunu reddetti. Dolayısıyla savcılıkla Hunter Biden arasındaki anlaşmanın temelleri de bir anda çökmüştü. İşte bu süreçte, yazın geçirdiğimiz bu süreçte bugünkü davaya yargılama sürecini başlatmış oldu. Bu noktaya getirmiş oldu. A B D tarihinde aslında bu bir ilk, çünkü ilk kez yeniden seçilmek için e, yarışan, yarışa gir, girdiğini, gireceğini açıklayan görevdeki bir başkanın e, yetişkin e, oğlu e, yargılanıyor. Dolayısıyla da iki bin yirmi dörde giden e, süreçte bir yandan işte Trump, o da iki bin yirmi dörtte aday, o da e, çeşitli davalarla karşı karşıya. Hunter Biden'ı da bilhassa Cumhuriyetçiler, eski Başkan Donald Trump'ın liderliğindeki Cumhuriyetçiler hedef alıyorlar. Hatta Cumhuriyetçilerin Biden'la ilgili başlattığı bu azil e, sürecinde de yine e, özellikle Hunter Biden odak noktalarından bir tanesi olarak e, görülüyor. E, Başkan Biden ise kendi oğlunun başka ülkelerle, yabancı ülkelerle iş ilişkilerini kendisiyle görüşmediğini, konuşmadığını ve Adalet Bakanlığı'nın da kendi ailesinin fertlerinden birine yönelik bu soruşturmada bağımsız olduğunun altını çiziyor. Bu mesajı vurguluyor Serdar.
İki dava, Amerika'yı meşgul eden iki dava. Biri eski Başkan Trump, diğeri de Başkan Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden'la ilgili davalar devam ediyor ve onlarla ilgili detayları Begüm Dönmez Ersöz bize aktardı. Bakalım e, gündemde başka neler var? Tabii gündemden düşmeyen konu sığınmacı konusu. A B D'nin Meksika sınırı malum son dönemde sığınmacı akınıyla gündemden neredeyse hiç düşmüyor. Kongredeki son bütçe tartışmalarında sınır güvenliği de önemli bir yer tutmuştu. Durumdan Meksika'da şikayetçi. Meksika Devlet Başkanı López Obrador A B D'ye gitmek için her gün ülkesinin güney sınırına altı bin sığınmacının geldiğini açıkladı. Amerika sınırında da on bin kişi bekliyor bu arada her gün. Obrador'a göre Meksika'nın kuzeyinde, Amerika sınırında ise durum çok ciddi. Bugün sınırın Meksika tarafında olanı size aktaracağız. Yarın da e, göçmen paketlerimiz devam edecek. Sınırı geçenlerle ilgili haberlerimiz var. Şimdi paketimize bakalım.
Meksika'nın hem güney hem de kuzey sınırı göçmen istilası altında. Uzun göç yolculuğu boyunca günlerce yürümek zorunda kalan göçmenler büyük tehlikeler atlatıyor.
No pudieron
Büyük risk aldık ve birçoğu başaramadı. İnsanlar buraya gelirken yolda öldü. Anneler, çocuklar, tüm aileler, bazıları kaçırıldı. Yol boyunca çok fazla ölüm gördük.
Meksika Cumhurbaşkanı Andrés Manuel López Obrador'un açıklamasına göre Meksika'ya günde altı bin göçmen giriyor. Yosmary Mendoza da Haziran ayında Táchira'daki evinden beş bin kişilik bir grupla birlikte A B D sınırına ulaşmayı hedefleyerek Venezuela'dan yola çıkanlardan. Aslında Teksas sınırındaki Ciudad Juárez'de bulunan o ve ailesi şanslı olan göçmenlerden.
Pueda este,
Sınırı kendi başlarına geçmeye çalışan göçmenler bunu çok zor başaracaktır.
A B D'nin kontrolleri ve yaptırımları arttıkça Meksika kartelleri de göçmenlerin kullandığı yolları kontrol altına almaya başladı. Göçmen yollarında suç istatistikleri de son zamanlarda artmış durumda. Bu ihlaller Sınır Tanımayan Doktorlar Örgütü'nün Meksika ve Orta Amerika'da operasyonları yardımcı direktörü olan Camilo Velez'in de aralarında bulunduğu yardım kuruluşları tarafından gözlemleniyor.
De diferentes actores en este momento,
Şu anda göçmenler arasında farklı suç grupları faaliyet gösteriyor. Şantaj, kaçırma ve cinsel şiddet vakalarının çok sayıda olduğuna dair raporlar alıyoruz.
Göçmen yolundaki bu artan kanunsuzluk zaten zorluklarla karşı karşıya olan sığınmacılar için uzun vadeli etkiler yaratıyor ve hayatta kalanların kalplerinde derin yaralar açıyor.
hemos visto casos de, de suicidios, de intentos de suicidios, de violencia intrafamiliar, todo esto.
Bu deneyimler sonucunda intihar vakalarının ve aile içi şiddet olaylarının arttığını gördük. Tüm bunlar bu güzergahtaki aileleri etkiliyor.
Canlarını tehlikeye atarak yola çıkan göçmenlerin Amerika'ya geçme çabaları ise arttırılan önlemler nedeniyle her gün zorlaşıyor.
Unutmayın, yarın da Amerika tarafındaki göçmenlerin dramı var. Programımızda izlemeyi unutmayın. Sırada hafta sonundan bu yana Amerika'yı meşgul eden bir haberimiz var. Önce e, telaşa sürüklendi, herkes merak etti. dokuz yaşındaki bir kız çocuğu kaçırıldı çünkü. Günlerce arandı ve sonunda bulundu. Mutlu sonla bitti. Charlotte Sena adı. Cumartesi günü ailece kamp yaptıkları bir bölgede New York eyaletinde bisiklete binerken kayıplara karışmıştı. Ardından da yüzlerce polis ve sivil dokuz yaşındaki kız çocuğunu bulmak için seferber olmuştu. New York valisi şüpheli tarafından bırakılan fidye notundaki parmak izlerinin olayın çözülmesinin sağlanmasına katkı yaptığını söyledi. New York valisi şüphelinin biraz direnişinin ardından gözaltına alındığını ve Sena'nın da dolapta bulunduğunu belirtti. Sena'nın sağlık durumu iyi olduğu ve emin ellerde bulunduğu kaydediliyor. Bakalım bundan sonraki haberimiz ne? Yine e, evsizlerle ilgili bir haberimiz var. Los Angeles, onların merkezi biliyorsunuz. Los Angeles Belediyesi evsiz insanları şehirdeki otellerde barındırmak konusunda bir plan geliştirdi ama bu fikir yerel halkın bir bölümü tarafından uygun bulunmuyor.
Los Angeles'ın Westlake semtindeki Mayfair Oteli de Hollywood ayrıcalığından kendi hissesine düşeni almış durumda. Covid on dokuz pandemisi iki bin yirmide Amerika'yı etkilemeye başladığı zaman Los Angeles Belediye Başkanlığı karantina sırasında evsizlerin otelin birçok odasında kalması konusunda otel sahipleriyle anlaşmıştı. Ünlü otelin hemen karşısında oturan Herman Gomez bu durumun bölgeyi değiştirdiğini söylüyor.
Kavga, bıçaklama, ateş etme, çete faaliyetleri, uyuşturucular, çoğunlukla da uyuşturucular.
Los Angeles Belediye Meclisi Ağustos ayında Belediye Başkanı Karen Bass'un Mayfair Oteli'ni satın alıp geçici bir iskan yerine dönüştürme planını kabul etti. Proje belediyeye yaklaşık seksen üç milyon dolara mal olacak. Yerel halktan Paul Moss bu fikre karşı.
Son program sırasında buradaydık. Gerekli bir uzlaşmaydı. Ama bölgeye yıkım getirdi. Hepimizin hayatını değiştirdi.
Ama herkes plana olumsuz gözle bakmıyor.
İnsanların sokakları terk edip kalacak bir yerlerinin olması bence iyi bir fikir.
Amerika İskan ve Kentsel Kalkınma Bakanlığı tarafından hazırlanan bir rapora göre iki bin yirmi ikide bir gecede Kaliforniya'da yaklaşık yüz yetmiş bin kişi evsiz kaldı. Bu da o tarihte ülkedeki evsiz sayısının yüzde otuzu anlamına geliyordu. Pandemiden bu yana belediyeye bağlı Evsizlere Hizmet Başkanlığı'na göre belediye Los Angeles'taki otuz yedi otele yaklaşık on bin evsizi yerleştirmeyi sağladı. Bunlardan bir tanesi de L A Grand Hotel Downtown. Pandemi sırasında bu otele taşınan evsizler hala orada. Normal şartlarda turistlere hizmet sağlaması gereken bazı otel çalışanları da hala orada çalışıyor.
Actually, we have
Üç yıldır böyle sürüyor. Sıradan konuk ve müşterilerden evsizlere doğru oldukça değişiklik oldu. Temizlik yapma bakımından tamamen farklı bir durum.
Unite Here Local on iki, Güney Kaliforniya ve Arizona'da çalışan otuz iki bini aşkın ağırlama sektörü işçisini temsil eden bir sendika. Mensupları evsiz insanların Los Angeles civarındaki boş otel odalarında yaşamalarını ve belediye tarafından sağlanan kuponlarla ödeme yapmalarını öngören Los Angeles kenti girişimini destekliyor.
obviously get vouchers.
Kadınlar, aile içi şiddet kurbanları, iskan edilmeye ve başlarının üzerinde bir çatı olmasına ihtiyaç duyan kişilere kuponlar sağlanacak.
Bu konu halkı ikiye böldüğü için Los Angeles Belediye Meclisi evsizlerin otellere yerleştirilmesi önerisini Mart iki bin yirmi dört seçimine dahil edecek. Pınar Sayar Kızılçalı, V O A Türkçe.
A B D'de Powerball ikramiyesi bu yıl ikinci kez bir milyar dolar sınırını geçti. Pazartesi günkü çekilişte de altı rakamını bilen çıkmayınca ikramiye bir virgül iki milyar dolara yükseldi. Çarşamba günü bir çekiliş daha var ama tüm zamanların en yüksek ikramiyelerinden biri sahibini bulmaya çalışacak. İkramiyenin bu kadar yükselmesinin nedeni otuz üç çekiliştir kazananın çıkmaması. Eğer çarşamba günü kazanan çıkarsa ve ikramiyeyi de peşin olarak isterse vergi kesintileri sonrası beş yüz elli bir milyon dolar kazanmış olacak, net olarak eline geçecek para.
Washington'dan güzel görüntülerle programımızın sonuna geldik. V O A Türkçe nokta com adresimiz. Buradan bizi takip edebilir, haberlerimizi buradan okuyup izleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı da ekranda gördünüz. Bizi takip edin, gelişmelerden anında haberdar olun. Yarın akşam Ekotürk'te yine aynı saatte yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Herkese iyi akşamlar.